Evet abi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, Balıkesir Gönen Bayramiç e, mahallesindeyim yine. Bir dönüm üç yüz metrekare köyün kenarında, meranın da yanında. Ama tabii merayla işimiz yok. Arsaya satıyoruz. Ee, çok güzel bir köy. Manyas Kuş Cenneti. E, gölü de manzaralı. Köyün böyle eteğinde kalıyor. Drone çekimlerimizden de ne demek istediğimizi e, anlayacaksınız. E, tapuda arsa diye geçiyor. Elektrik, su abonelikleri var. İçinde hayvan damı var. E, yani elektriği, suyu da bağlı. Köyün mücavir alanında belli. İnşaatta yaptırabilirsiniz. Elektriğiniz de suyunuz da bağlı olduğu için herhangi bir tadilat raporuyla da bir şeyler yapabilirsiniz. Ufak ufak da e, gidelim. Gidelim Veli abi, geliyorum ben. Yerimizin kapısı orada herhalde değil mi Veli abi?
Damın kapısı bu tarafta.
Ha?
Bu tarafta da var, burada da var.
Abi nerede var? Bir öyle böyle konuşma bak, orada bir kapı var.
Evet.
Arsanın giriş kapısı orası.
Giriş kapısı orada, sen buradan giriver.
Ver. Hı, sen çek böyle videoyu da iş yapacağım de. Kapı orada, oradan giriver diyorsun. Niye girme gerek yok? Adama tanıtıyoruz ya, nereden girecek adam, nereden çıkacak. Heh. Yerimiz bakın, ee, sağ tarafta tel, çit. Tabii bozulmuş e, olan bölüm. Bak içerisinde su tankının olduğu yerden o şekilde öyle dönüyoruz. Drone'da da zaten gördüğünüzde bir şey oluyor. Ben drone çekerken abi sen keşif yaptın ya burayı. Keşif yapmadın mı buraları?
Öbür taraftan açacağız. Burası kapalı.
He?
Burası kilitlemiş.
Ha, orası kilitlemiş mi? Yerimiz bir dönüm üç yüz metrekare, etrafı yol. Ya burada hep o kendisi burada saya yapmış.
Evet, kuzuların, koyunların olduğu yer.
Koyun bakmış. Böyle bir yer bakımla burada koyun bakılır, şey olur.
Bakılır abi. Evet.
Yerde böyle zaten köyünde manzarası güzel.
Evet. Evinde.
Bir dönüm üç yüz metrekare. Hani Veli abi nereden geçeceğiz oraya? Telçit oldu.
Olsun.
Arka taraftan girişi var dedin ya.
Gel abi gel.
Ha?
İki iki bak, ben sana şimdi göstereceğim. Yani Allah yıkılmış abi.
Terk etti burayı da.
Yerin şöyle üst sınırından biz geçelim. Şöyle sizlere göstereyim değerli arkadaşlarım. Bu tekerleği bir yuvarlarsak da nereye gider bilmem. Bakın üst sınırındayım. Öyle de yol var. Yerimiz burası. O evin hemen bak ev gördünüz ya. Evin ön tarafında sınırımız gidiyor. Bu şekilde böyle ilerliyor. Yerimiz bu şekil. Ee, manzara, köy manzarası ayaklarınızın altında eşsiz bir doğa manzarası var. Şöyle yapalım. Şuradan çıkalım elimize tiken batmadan. Şu an çıktım. Mera tarafından e, hareket ediyorum. E, yerin, damın şeyi burası. Girişini buradan yapmışlar. Alt taraftan da bahçeye giriş var. Damlara girişte e, buradan. Bakın bu şekil. Ya burası in, yani bu dam şey olabilir. Samanlık olarak e, kullanmışlar. Daha önce de inek e, bakılmış. İnek bağlama yeri de var. Elektrik nerede? Var mı böyle abi?
Elektrik var ya, kapalı. Saat öbür taraftan kapalıdır.
Hmm. Saat öbür tarafta mı?
Hmm.
Şöyle. Dur. Kedi yavrusu sesi mi duydum? Burada çok güzel e, büyükbaş hayvancılık e, yapılabilir. Bunu yıkmayacaksın. Alacaksın buraya. Yan tarafına bir tane de evini yapacaksın. Anladın mı Veli abi? Öyle e, çok güzel bir yaşam olacak. Elektrik hatları bağlı. Elektriği suyu bağlı. Su abonelikleri var. Buralarda hep buzağlara bak dedim ya ben sana. Kedi vardı ya.
Hı hı.
Kedi yavrusu da var buralarda ya. Ama nerede? Buralarda hep düveleri falan salmış herhalde. Yok düve salmaz. Yok yok.
Ee, buraya saman doldurmuş.
Saman doldurmuş. Düve yıkar bu araya girir bunları vurur yapar.
Evet.
Küldür diye bunları yıkar.
Buralarda saman saman vardı. Samanları
Onun için saman koymuş ya buralara. Samanlık olarak kullanmışlar değerli arkadaşlar. Burada da çıktığımızda direkt e, dış tarafa e, çıkıyoruz zaten. Yer güzel, yani manzarası güzel. Fiyat biraz e, şimdi yüksek diyebilirsiniz. E, müşterilerim benim öyle diyor biraz böyle. Aa o kadar fiyat mı verilir bilmem ne verilir. Tabii e, alanda E, bugün elliye aldığı şeyi de yarın yüz liraya satmaya çalışıyor. Zaten piyasalarında biraz yüksek olmasının sebebi, bunları da konuşalım, konuşmuyorduk.
Konuşalım.
Ha, yük, ha?
Konuşalım diyorum.
Ha, yüksek olmasının sebepleri de bu.
Evet.
Hani fiyatı e, biz şey yapmıyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu çeşmeleri gösterdim sana, orada iki tane çeşmeler var.
Çeşme, çeşmeye satmadığımız için çeşmelerle işimiz yok.
Öyle mi?
Çünkü dışarıdan gelen adama arsayı gösterdim, çeşmeyi de aldım zannediyor.
Nasıl? Hayır. Hayır.
Hayır hayır.
Hayır. Bak şimdi bir evini koysun oraya.
Heh.
Orada hayvanını damını hayvanını yapsın.
Heh.
Salıversin, çeşmede sulanırlar.
Sulatırlar.
Tabii.
Sulatırlar evet. Sulatırlar. Arsaya satıyoruz arkadaşlar. Veli'nin lafına bakmayın siz. Yer bir dönüm üç yüz metrekare. Köyümüz güzel. Ma e, Muhacir ve Çerkez köyü. Gönen'e on beş kilometre. Köyün tüm sosyal aktiviteleri var. Bakkalı, marketi, kırtasiyesi hepsi var. Kahvesi hepsi var. İki tane camisi var. Şimdilik bu yerimize anlatacaklarımız bu kadar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Evet abi.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle hayırlı zamanlar diliyorum. Ee, Balıkesir Gönen Bayramiç e, mahallesindeyim yine. Bir dönüm üç yüz metrekare köyün kenarında, meranın da yanında. Ama tabii merayla işimiz yok. Arsaya satıyoruz. Ee, çok güzel de bir köy. Manyas Kuş Cenneti. E, gölü de manzaralı. Köyün böyle eteğinde kalıyor. Drone çekimlerimizden de ne demek istediğimizi e, anlayacaksınız.
E, tapuda arsa diye geçiyor. Elektrik, su abonelikleri var. İçinde hayvan damı var. E, yani elektriği, suyu da bağlı. Köyün mücavir alanında belli. İnşaatta yaptırabilirsiniz. Elektriğiniz de suyunuz da bağlı olduğu için herhangi bir tadilat raporuyla da bir şeyler yapabilirsiniz. Ufak ufak da e, gidelim. Bir dakika Veli abi, geliyorum ben. Yerimizin kapısı orada herhalde değil mi Veli abi?
Damın kapısı bu tarafta.
Ha?
Bu tarafta da var, burada da var.
Abi nerede var? Bir öyle böyle konuşma bak, orada bir kapı var.
Evet.
Arsanın giriş kapısı orası.
Giriş kapısı orada, sen buradan giriver.
Ver. Hı, sen çek böyle videoyu da iş yapacağım de. Kapı orada, oradan giriver diyorsun. Niye girme gerek yok? Adama tanıtıyoruz ya, nereden girecek adam, nereden çıkacak. Heh. Yerimiz bakın, ee, sağ tarafta tel, çit. Tabi bozulmuş e, olan bölüm. Bak içerisinde su tankının olduğu yerden o şekilde öyle dönüyoruz. Drone'da da zaten gördüğünüzde bir şey oluyor. Ben drone çekerken abi sen keşif yaptın ya burayı. Keşif yapmadın mı buraları?
Öbür taraftan açacağız. Burası kapalı.
He?
Burayı kilitlemiş.
Ha öyle kilitlemiş mi? Yerimiz bir dönüm üç yüz metrekare, etrafı yol.